Herkese merhaba. Bugün bu videoyu yapmak istedim. Ben çoğunlukla yani her gün video çekemiyorum. O yüzden eğer beni daha sık takip etmek istiyorsanız Facebook'ta grubum var. Onu bu postun altına, bu videonun altına yazacağım. Buradan günlük yazılarım oluyor biliyorsunuz. Onları takip edebilirsiniz. Ondan sonra Instagram'da daha sık paylaşımlarda bulunuyorum. Onları takip edebilirsiniz. Ve buradaki videolara devam edebilirsiniz. Ve birçok kişi sadece bu videoları sürekli seyrediyor. Ama buradaki özellikle kutsal aktivasyonlarla ilgili durum şu. Yaklaşık yedi yüz küsur aktivasyon var. Dolayısıyla sadece buradaki ücretsiz aktivasyonlarla takılı kalırsanız limitli kalırsınız. Daha hızlı bir dönüşüm için seminer alabilirsiniz, uygulayıcılık semineri alabilirsiniz. Ondan sonra seans alabilirsiniz. Seanslarda kayıtlar veriliyor kutsal aktivasyonlar seanslarında. Dolayısıyla onları sıkça dinleyebilirsiniz. Çünkü bir aktivasyonu yeteri kadar dinlerseniz o zaman siz ihtiyacınız kalmazsa bir sonrakilere başlamanızda fayda olabilir. Çünkü her konuda birçok aktivasyon var. Bunun tam listesi Facebook'ta Kutsal Aktivasyonlar grubunun başında tutturulmuş şekilde var. Eğer kas testini biliyorsanız kas testini uygulayarak bugün veya bu zamanda hangi aktivasyona ihtiyacınız varsa bunu belirleyebilirsiniz. Kas testini bilmiyorsanız da bana sorabilirsiniz seans almak için. Seans alırken ben sizin için bu listeden belirleyebilirim kas testiyle. Evet, sizin için neler mümkün diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.